Niye eşiyle geliyor? Ailece görüşmüyorsunuz ki siz onunla.
Evet, ailece görüşmüyoruz. İşte bayram olduğu için, bak bayram olduğu için tebriğine geldi ve dediğim gibi işte misafir oldu.
Ha, niye eşiyle? Bayram tebriğine geliyor. Ha.
Bir parça bir şeyler ikram edildi. O poşette kelle şeysinde hazırladım ben ona zaten. Ona ayırdım zaten. Özellikle gelmeseydi başkasına verecektik.
Tamam.
Verdim gitti. Gidiş o gidiş. 6 sene bak 6 sene geçmiş aradan.
Ya bu arada sizin söylediğinize göre o fotoğrafta sadece kadınlar var.
3 tane kadın var ya.
Evet.
Üç tane kadının olduğu fotoğrafla nasıl aldatma
3 tane kadın. Başka biri yok.
Aynen, hiçbir şekilde
şeyi veriliyor?
Başka biri yok.
3 bayan
Bunu
Siz burada bir
fotoğrafıyla.
mahkeme dosyadan çıkarıp getirebilirim.
şey eksik anlatıyor olabilir misiniz bana?
Evet.
Ya şimdi bunların sunduğu dilekçeyi diyorum. Bunları avukat bey sordu ya.
Dilekçeyi söylemiyorum. Çünkü diyorsunuz ki şimdi o fotoğrafta 3 tane kadın var yan yana duruyor.
Evet.
Fakat bunlar dosyaya bile bu beni aldatıyor diye.
Biri eşim, ortadaki eşim yani.
Tam ortadaki eşiniz, diğeri o işte kurban kellesini almaya gelen adamın karısı ki sizin onunla aldattığınızı düşünüyor kendisini.
Evet.
Değil mi o kadınla?
Benim kızım bunları kafasında planlıyor.
Tamam da işte o 3 kişi 3 kadın fotoğrafından nasıl aldatma çıkıyor?
Heh.
Onu delil olarak nasıl sunuyorlar?
Ben bunu anlamadım işte. Nasıl anlatabilirsem ben ne diyeyim yani?
Oradaki bayanlardan bir tanesiyle mi aldattığınızı iddia ediyorlar sizin?
Şimdi evet bir tanesiyle benim arkadaş olabileceğimi.
O arkadaş mısınız?
Olabileceğimi.
Olabileceğinizi.
Arkadaş mısınız?
Yok ya, yok asla ya.
Hiç görüşmediniz.
Asla diyorum yani. Asla diyorum yani.
Siz karınızı aldatmadınız.
Yani o kişilerle asla diyorum yani.
O kişilerle değil, başka kişilerle.
Yok, yok, yok. Onun bahsettiği o günkü konu, konunun tamamen dışında yani.
Peki konunun içinde olup aldattığınız var mı?
Yok. Kesinlikle yok yani. Ama eşimin kafasında bitmez.
Telefonlaşmanız var mı?
42 sene boyunca hiç aldatma olayı yok diyorsun.
Olmadı. Başka hatan olmadı mı diyeceksin. Kimse dört dörtlük değil. Başka hatalarım olmuş olabilir.
Ne mesela?
Mesela nasıl diyeyim size? Bir sefer vurmuştum eşimi. Niye vurdun diyeceksiniz. O zaman
Niye vurdun demem çünkü onun hiçbir gerekçesi yok bana göre. Kimse eşine şiddet uygulayamaz.
yok, yok ama şöyle diyeyim artık sana. Biz aile içerisinde annem vardı, kız kardeşim vardı.
Hiçbir gerekçeyle.
Annem var, kız kardeşim vardı. Vurduğum odur, onu hatırlıyorum yani. Bak vurduğum odur, onu hatırlıyorum.
Biraz önce dedin ki hiçbir zaman şiddet uygulamadım dedin.
Tamam yani onun niyesi olmaz. Kimse kimseye şiddet uygulayamaz.
Şimdi vurduğunu söyledin.
Peki siz aldatmadığınıza eminsiniz öyle mi?
Yok. O geceki olay diyorum. Annem vardı, kız kardeşim vardı. Kavga ediyorlardı.
Siz
Kavga, annem bir taraftan kavga ediyor.
tamam.
Kız kardeşim bir taraftan, hanım bir taraftan.
Bu
Hanıma diyorum ki rica ediyorum sen bari sus diyorum. Boya yapacaktık, badana yapacaktık hocam.
şimdi bir telefonumuz var. Aybike Eymen, İstihbarat Müdürümüz. Aybike Eymen şimdi Ali Çelik diyor ki ben diyor hiçbir hata yapmadım diyor. Karımı da aldatmadım diyor.
Bunların söylediği hep bu.
Ama onların söylediği hep bu diyor.
Evet.
Asla da aldatmadım diyor. Asla diyor, başka da bir şey demiyor. Sendeki bilgiler bunu doğruluyor mu?
İyi yayınlar Ece Hanım.
Teşekkürler.
Biz
Biz Ali Bey'in eşi Habibe Hanım'la görüştük. Bayağı bir uzun bir telefon konuşması yaptık. Habibe Hanım öncelikle şundan başlıyor Ece Hanım. Ben diyor evlendiğimde 21 yaşında değildim, 18 yaşındaydım diyor. Ben Ali Bey'i çok severek evlendim. Ali'nin de beni sevdiğini düşünüyordum diyor. Ama ilk çocukları dünyaya geldiğinde 40 günlükken Ali Bey tarafından aldatıldığını iddia ediyor. Yani bebekleri varken henüz daha 40 günlükken Ali Bey'in kendisini aldattığını iddia ediyor. Yani ilk aldatması bu şekildeymiş. Daha sonrasında yıllar boyunca Ali Bey'in kendisini sürekli aldattığını iddia etti. Sürekli kendisini yakaladığında ama Ali Bey çok...
Bir dakika, bir dakika Aybike Eymen, bir dakika. 40 günlük bebek varken aldattınız mı karınızı?
Ya söz konusu değil ya. Ben zaten bebeklerimin yanında durmadım ya. Benim çocuklarım köyde, annem büyüttü. Annemin yanındalardı. Ben burada çalışıyordum yani.
E tamam işte burada çalışırken aldatma olayı oldu mu 40 günlükken bebek?
Ya söz konusu diyorum, ben ailemin rızkını kazanacağım diye uğraşıyordum. Daha 15-16 yaşında ya.
Peki Aybike Eymen, dinlemeye devam ediyoruz. Bu arada 40 günlükken beni aldattı. Daha bebeğim 40 günlükken.
Hayır bak orada bir yalan var. Orada bir yalan var. 18 yaşında diyor ha.
Evet.
Benim 18 yaşında söylememe gerek yok. Kimliği var ya. O 58 doğumlu, ben 64 doğumluyum. 79'un 11. düğün etmişiz. Kaç yaşındaymışım ben? O kaç yaşındaymış?
Peki
Ya ben yaş takıntısı değilim.
neyse konumuz o değil. 40 günlükken daha bebek beni aldatmaya başladı demiş. Devamında ne diyor peki Habibe Hanım?
Yalan söylüyor. Yani türlü türlü yalanlarından bir tanesi yani.
Habibe Hanım devamında şöyle söylüyor. Aslında Ece Hanım kimlik olayına gelecek olursak Habibe Hanım der
21 yaşında oluyor.
Evet.
ki ben aslında 18 yaşındayım ama benden büyük bir 21 yaşında ablam vardı. O vefat edince onun kimliğini bana verdikleri için öyle yazıyor. Ama Ali Bey benim 18 yaşında olduğumu biliyordu diyor. Aldatılma konusuna gelince İlk önce bebekleri 40 günlükken başlıyor ama Habibe Hanım çok sevdiği için, çok aşık olduğu için Ali Bey'e, ki hala da sevdiğini söylüyor.
Konuşmam bile yok yani.
Ali Bey'i yıllarca bırakmamış.
Sevseydi bunu yapmazdı.
Yıllarca Ali Bey'in
Sevseydi bunu yapmazdı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bir dinleyelim. Evet, hala da sev. Hı.
hala da seviyorum diyor. Kendisinin kötü bir durumda olmasını istemem ama yayına çıkıp neden böyle konuştuğunu anlayamıyorum. Ben onun parasını çalmadım, ben onun parasını harcamadım diyor. Sadece senelerce bu aldatılma olaylarını çok fazla yaşadığı için psikolojisinin artık çok bozulduğunu söylüyor. Habibe Hanım'ın iddiasına göre
Yani sürekli sürekli devam mı etmiş bu aldatma olayları?
evet 44 yıl boyunca aldatıldım ben diyor Habibe Hanım. Yani onun iddiası bu yönde.
Kanıt var mı?
Peki 44 yıl boyunca aldatıldım diyor.
Kanıtı
Ya hocam, Ece Hanım, bak diyorum ki benim oğlum da o gün şahitlik yaparken dedi ki annem dedi 45 senedir çalışıyor diyor. Oğlum 37 yaşında. Bu da ne diyor şimdi 44 yıldır aldatıyor diyor. Ya bizim 44 yıllık bir mazimiz yok işte, yalan ortada. Yalan ortada yani. Oğlum 45 yıldır annem çalışıyor diyor. Oğlum 37 yaşında. Sen bu kadının 35 sene 45 seneden beri çalıştığını nereden biliyorsun?
Neyse 42 yıldır beraberiz demediniz mi demin?
Ya nasıl çalışmıyor?
Siz bu benim 42 yıllık eşim.
45 yıldır zaten bir beraber olduğumuz bir dönem yok. Hocam hesapla kaç sene ediyor?
Oğlum böyle yalan söylüyor. Bu kadın da işte böyle sürekli bunların arasında kendisi de bu şekilde bak bunların yalanlarına bir şekilde alet oluyor. Olmaya da devam ediyor. Olmaya da devam etsin. Nasıl beni vurup getirdilerse, bak nasıl vurup getirdilerse öyle de gitsinler. Başka bir şey istemiyorum yani. <clears throat> Oğlum, bak oğlum diyorum. Beni tehdit ediyor.
Neyle?
Neyle mi? Canımla tehdit ediyor.
Niye?
Tehdit ediyor işte. Şöyle söyleyeyim size.
Canınızla niye tehdit?
Ben kimden ayrılmışım? Habibe Hanım'dan ayrılmışım değil mi? Herkes evlenmek de var, boşanmak da var.
Doğru.
42 yıl gitmiş. Gitmiyor işte. Gitmiyor. Ben son 5 seneden beri o kadına evde ayrı yaşıyorum. Bak evde diyorum, ayrı yaşıyorum. Aynı yatakta değiliz. O o köşede, ben o köşede. Akşam işten geliyor. Bir akşam yemeği yersek yiyoruz yani. Ama yine konuşmuyoruz yani. Bak yine konuşmuyoruz.
Yani 5 yıldır aynı ev içinde küssünüz.
Evet, son 5 sene böyle. Son 5 sene böyle işte.
Tabii burada sınırlar karışmış. Şimdi bu olaylar çok oluyor aile kavgalarında. Biz de klinikte görüyoruz, geliyorlar aile terapisi yaptığımız zaman. Çocuklar bu işlere karışıyorlar. Aslında evlenenler ikisi. Çocukların hiçbir şekilde karışmaması lazım. Ama çocuklar cezayı kesmeye kalkıyorlar. Çocuklar karışıyorlar. Ya annenin ya da babanın tarafında oluyorlar. Ya da zorunluluk hissediyorlar kendilerinde.
Burada şeyden dolayı mı tehdit ediyor?
Aslında
Annemden ayrılamazsın diye mi tehdit ediyor? Ne diye tehdit ediyor?
Hocam şöyle diyeceğim. Bak.
Ben onu anlamadım.
karışmamaları gerekiyor.
Şimdi bizim konuştuğumuz 3 son gün, 3 gün, bir gün oğlum dahil beraber ailece konuştuk.
Ne diye karışıyor?
2 gün kızlarımla beraber aynı gün içerisinde sabah 10'dan akşam 6'ya kadar hocam. İnanır mısın?
Yani sizin aranızı bulmaya mı çalıştılar çocuklar?
Yok, bulmaya çalışmıyorlar.
Ya ne yapıyorlar?
Çalışmıyorlar. Ben anlatıyorum. Bak anlatıyorum olanları. Böyle olmayacağını söyledim yani. Bu şekilde devam edemeyeceğini söylüyorum.
Ha siz annelerinden ayrılmak isteyince böyle oldu her şey.
Ya ayrılmak istemiyorum Ece Hanım. O dakikada böyle ayrılma konusu yok. Bak ayrılma konusu yok. Sadece diyorum ki bak 5 seneden beri ayrıyız ya.
Evet.
5 seneden beri ayrıyız. Çalışıyor, eve para vermiyor. Sabahleyin işe gidiyor. Akşam geliyor 7'de 8'de misal yani. Sabah kahvaltım yok. Bana bir kahvaltı hazırlamıyorsa, işe gidiyorsa.